Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, yanımda Samet Enes var.
Merhaba arkadaşlar mı dedin? Yar merhaba arkadaşlar mı dedin?
Merhaba arkadaşlar.
Ben yar diye anladım da devamını sen anladın.
Yarrak arkadaşlar ne amına koyayım.
Benim mouse'umun sesi gelmiyor mu şimdi?
Hayır şimdi hadi yürü ortaya.
Ben, benimki geliyor.
Aman suya gidin işte suya. Ya beni takip eden etsin etmeyen etmesin. Bana ne amına.
Ya kılıç gitti. Abi sikeceğim. Ya bana, ya bana niye korkutuyorsun?
Öldün mü lan?
Piç. Aim.
Öldün mü?
Amına.
Amına koyayım vurma.
Önümde ölen sen miydin lan?
Aimbot evet. Aimbot kilo oraya öldüm ben.
Ya ne kira orası aimbot ya?
Oo.
Önümde ölüyorum bir de.
Ya no hack.
Utanmadan bir de yalan söylüyor. Adamı gördüm bir boku yapmadı.
Bak adamı no hack just Alex.
Adamla saldırdı.
Beni öldürdü.
Onun onun amına koyayım ben.
Amına kodum nasıl bir hacker ya? Dur dur.
Senin gibi vera ho vera ho vera ho.
Hey nereye açıyorsun sen benim?
Merhaba ye.
Senin gibi.
Evet ne güzel.
Adamın gözünden o sikti lan adamı.
Ben mi?
Oo, Alex'i mi? Ay, Samet neredesin bebeğim?
Adama tecavüz etmek peşinde.
Veren başında.
Sudayım. Sudan yukarı çıkıyorum ama.
Oha ta nereye gitmiş?
Kim?
Adam iki.
Edi.
Ben sudayım.
Kim olabilir?
Ben şu an ebe, ta ebesinin amındayım.
Birazdan ortada buluşur.
Benim aklıma ve Eray'la gezen Samet'in bura.
Oo, sert artı taş kılıç çıktı.
Aynen.
Samet bok çıktı değil mi?
Hayır lan.
Aha boş çıktı. Gene mi amcalar? Hani neredeler? Ebenin amındalar.
Samet şimdi Lilipet'e bırak.
Diamond bile çıktı lan.
Gene mi amcalar? Ortaya gel Sametciğim.
Tamam geliyor.
Samet!
Heh.
Vuruşak.
Şu o ağaçtaki Firt mi kanka?
Galiba öyleydi.
Ne bileyim ölçmedim ki am.
Tier varmış. Olta çıktı.
A aşağıda adam var. Sik onu.
Or
Sik onu.
Ne sikmesi oğlum ya?
Orta, go orta, go orta.
Oha öyle. O seni siker.
Ortadayım ki.
Go orta, go orta. Geliyor.
Gelsin lan. Gaza geldim amına koyayım. Bir tane de asiktir.
Tamam. Samet siker.
Asiktir. Gel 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 gel.
Sik onu sik.
Gel babana gel gel. Gel.
Amına koyayım.
Amına koduğumun göt doşunun amına koduğum.
Samet'e bak lan. Kılav. Oha arkacı Samet.
Ya sikerim arkada.
Samet arkacıların kralısın.
Öldürdüm mü? Tabii ha.
Mal çok az can bıraktı biliyor musun? İki tane kodu. Sikiyordu beni.
Neredesin Sametciğim bebeğim?
Ortada adamla kapışıyorum.
Geliyorum bebeğim.
Samet amına koydu adamın arkadan dalıp.
Katniss.
Sikti adam. Ya arkacı velet.
Katniss.
Ya kes lan.
Katniss every day.
Ona proluk denir.
Geldim geldim.
Arkacı, arkacılığa,
Arkandayım. Koşuyorum. Doğukan geliyor.
Allah!
Doğukan geliyor.
Tamam sakin.
arkacılığa prolu mu deniliyormuş?
Mal onu ben çok iyi arkadan.
Evet lan.
Arkandan adam geldi Samet.
Samet!
Tamam sakin olun lan.
Sikebilirsin onu.
<laughs>
Şimdi aimbot kilora çıkıyormuş.
İki.
Asiktir olur.
Samet'in amına koyuyormuş. Samet sen amına koyayım hacker. Piç.
Daha fazla küfür etme lan.
Tamam.
Abi bir buçuk kalp gitmiş.
Samet onu öldür.
Onur keşke sen ortada dursaydın oğlum. Ortaya geri geldi.
Hı.
Ya.
Adam taşak geçiyor.
Oha, ortada kilitim var, öleceksiniz.
Asiktir.
Pardon, öldüreceksiniz. Bunları öldürürsünüz. Samet şimdi dördüncü kesiyor.
Samet Baba.
Oha demir.
Bir dakika şöyle F S şuraya koyayım da.
Samet Baba.
Şu herifi bir kesek.
Sen Teta. Ee,
Hele Samet.
mister Samet P V P. Samet boost at, boost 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 boost.
Biz
Boost at. Vur götüme.
orta.
Mal! Senin boostuna sokayım.
Oh. Bir daha at. Bir daha at.
Herkes ortada lan.
Bir daha at. At bir daha.
Aa, adam arkacı.
Olta gitmiyor amına.
Ya siktim.
Adam Samet gibi arkacılık yapıp oyunu kazandı.
Oyunu mu kazandı?
Oyunu kazandı.
Ne oluyor amına koyayım?
Oyunu kazandı. Özür dilerim. Samet adam gibi, Samet senin gibi arkacılık yapıp adamın ağzına sıçıyor.
Enes ağzına sıçarım ha. Düzgün konuş artık yeter.
<laughs> Lan
Arkacılık
İyi ki bir arkacılık yaptık amına koyayım ya.
oyun kastı.
yapmasaydın.
Sanki İsmet'le Ege kestik.
Yapmasaydın.
Kesersin abi, kesersin. Yukarı çıktı.
Adam ağzına sıçtı lan. Ama senin gibi yapmadı yani.
Gitmiyor.
O kadar ezik.
Enes.
Yemek at. Yemek at, yemek at. Samet.
Bak şimdi arkada.
Samet!
Oha lan.
Samet!
Sakin ol Kosovalı. Ananız kim kaçar kız? Oha ya yarım kalp bıraktı. La kaçsana mal.
Amına sok. Bir kalp var. <laughs> Siktim helal.
Adam amına koyacak.
Ek.
No ex, I, I, I just uh, yarak.
Hacker. Yaklaştırmıyor ki göt.
Aa kesti.
Kapışıyorlar. Hacker kesiyor.
Lan yemek ver, yemek.
Al. Oğlum.
Beyler Atartman hacker'mış. Öyle diyor.
Attım yemek.
Ha, nerede?
Bak şurada.
Ha tamam.
Hacker mı kesti?
Ama hayır. Aha, hacker ke ya hacker adamı kesmiş. Adam da diyor Atartman hacker diyor. Bannet diyor.
Biliyor zaten amına koyayım.
Nereden biliyorsun?
La hacker mı kesti?
Hacker onu kesti.
<laughs> Evet.
Götünü sikeceğim. Hacker mı kesti adam mı kesti?
Aşçı başçıvanı başçıvan.
Ha adam hacker kesiyor onu bak.
Başçıvan uşağı hep, hepsi birlikte.
Hacker sikiyor onu bak, sikiyor hala.
Yeter sen, ben şimdi seni sikeceğim ha.
Sikerim böyle işi. Aa Golden Apple çıktı la adamdan.
Fırlatçı arkacı Samet. Fırlatçı arkacı Samet.
Ya sikerim. Enes çık şu çardan lan atmadan.
Tamam tamam şaka. Ama fırlat da yaptı.
Samet neredesin? Samet neredesin?
Tamam.
Sudayım. Denizin orada seks yapıyor.
Bir aradayım, sudayım.
Gördüm seni. Ya sus amına koyayım, ne diyorsun ya?
Aa hacker.
Ağzına sıçacak. Kaç.
Kim kimin ağzına sıçıyor lan göt.
Sen onun amına koyuyor şu an.
Al Samet.
Samet baba sikiyor adamı.
O yirmi iki okum varmış, alırım ben bu hacker'ı.
Samet.
Yaramın başı.
Arkacılık keyfisi.
Oğlum bir de adam şey ya.
Ulan hepiniz arkacı mı çıktınız amına koyayım? Oho, oho, Nasıl bir... La oğlum.
Oha lan. Oha arkası dönük bana vurdu amına koyayım. Yok artık ya.
Hacker dedim ya mal.
Abi arkası dönük vurdu.
Hacker hacker'ı kesti.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ne diyor, bu ne diyor ya? Oğlum hacker dedik ya.
Hacker hacker'ı kesti.
Ya amına.
Oha on beş ok birden attı amına koyayım.
Öl amına soktum öl.
Bak amınıza koydum.
Öl aha öldü.
Dikkat et.
Katniss! G G Hacker!
Oy. Ölüyorum. Lan ölüyorum.
La ölme!
Ya ölseydi ne gülerdim lan.
Bu bu olan.
G G Hacker, bu da hackerlara diss olsun amına koduklarım.
Deathmatch'in Türkler kaldı diyor.
Hackerların götüne armağan olsun. Götünüze götünüze girsin bu hack.
Aha azıcık. Bekle lan, koru beni, koru beni.
Oğlum git burada full iron set var al.
Alacağım işte. Kanka chest plate'i bana bıraksana.
Oğlum bütün oklar
Deathmatch'in Türkler kaldı diyor.
E iyi. Kesek amına koyayım. Dur video kazan lan, salacağım Samet, salmazsan adam değilsin.
Tamam lan.
Salmazsan adam değilsin Samet.
Salmazsan pissin.
Samet. Ayakkabı at amına koyayım.
La adam kulede kulede.
Don at, don don. Don at.
La ezik laf sokmuşlar.
Daha olan şeyleri atıyor işte.
Kule kule.
Biz para sıçmıyor burada.
Kuledeymiş lan adam.
Aynen abi ben de diyorum ya.
Benim iki tane diamond'ım var bu arada.
Yalnız çok pro spiker bak.
Aha bakayım. Nerede?
Çok tam
O kim amına koyayım ya? Bizden pro olamaz bebeğim.
mal dalga geçiyorum ben de zaten. Video arkadaş götüne sokacağız.
Oha amına.
Adam lagger.
Kanka bana sal Allah'ını seviyorsan.
Adama seks yaptık. Neyin lagger?
Samet Allah'ını seviyorsan. Allah'ını seviyorsan vurma.
Tamam sus.
Bana sal. Sal sal.
Al bir tane golden apple, al full iron set.
Abi. Oha. Samet dur oyun.
Nakit olarak savaşacağım kanka.
Oyun kaç. Dur oyun kaç. Bir dakika oyun. Bir dakika dur oyun kaç.
Samet ne olarak keserse.
Onu kesebilir misin? Dur.
G G.
Adam değilsin göt, ok yapıyordun.
G G.
<laughs>
G G.
La G G diyor.
G G. G.
Neyse hadi hadi. <laughs>
<laughs> Neyse izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Samet'in ve Enes'in kanalını aşağıda bırakıyorum.